Selamünaleyküm arkadaşlar.
Çekeceğiz yarın inşallah. Burada mı bu?
bin iki yüz elli kilo, bir ton iki yüz kilo paşa Muş'tan gelmiş. Bursa'nın en büyük büyükbaşı.
Gençler bu işin patronu ya.
Bu spoiler olarak size gelsin. Muşlu abimiz bunu bakmış, büyütmüş. Pazarda bayrak bundaymış Bursa Geçit'te. İlgilenenlere duyurulur. otuz yedi bin lira şu an fiyat biçiyorlar. Allah'ın izniyle sırattan da geçirir. Salih olarak alıp kurban kesilirse bir ton iki yüz elli kilo arkadaşlar. Yerden yüksekliği yüz seksen bir santim hayvanın. Simental. Kaç yaşında?
üç yaşında.
üç yaşında. Geliyor arkadaşlar videolar. Kurban pazarlarındaki fiyatlar nedir, ne durum nedir? Takipte kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.